Canlıların temel bileşikleri. Canlılar inorganik ve organik bileşiklerin toplamından oluşur. İnorganik bileşikler yapısında C H O elementi bulunmayan bileşiklerdir. Örneğimiz H iki O ile su olacaktır. Yapısında C yok. Bu moleküller küçüktür. Hücre zarından kolaylıkla geçebilir. Bütün canlılar inorganik maddeleri dışarıdan hazır olarak alır. İnorganik bileşenlerimiz su, asit, baz, tuz ve minerallerdir. Organik bileşenlerimize geldiğimiz zaman yapısında C H O elementinin üçü bir arada bulunur. Örnek olarak C altı, H on iki, O altı yani glikozu örnek olarak verebiliriz. Yapısında C H O üçü bir arada bulunduğu için organik bileşenler büyüktür, hücre zarından geçemez ancak sindirilirse hücre zarından geçebilir. Organik bileşenlerimiz karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, hormonlar, vitaminler, A T P ve nükleik asitlerdir.